Son bir seneyi düşündüğünüzde alım gücünüz ne yönde etkilendi? Düştü mü, arttı mı? Bu konu hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Hiç artar mı? Her zaman düşüşteyiz. Her zaman alışveriş yaptığımız durumdan alışveriş de yapamıyoruz ve mağdur durumdayız. Yani bu ekonomi ne zaman bu şekilde düzelecek? Nedir bu devletin yaptığı işler? Ben anlamıyorum. Anlayan varsa söylesin. Yani ne olacağız? Nasıl olacağız?
Bu hayat pahalılığının nedenini ne olarak görüyorsunuz? Hayat neden bu kadar pahalılaştı?
İşte onu başbakana sormak lazım, Reis-i Cumhur'a sormak lazım. Zaten ikisini bir yürüttüğüne göre ne yapalım şimdi, ne yapalım? Onu söylesin bize. Olmuş aidatlar bin iki yüz lira. Sırf gaz parası bu. E ne yiyeceğim, ne edeceğim? üç bin yedi yüz lira para alıyorum e, babamdan maaş. Peki bunun haricinde ben bunun yüz lirasını verdim. Nasıl geçineceğim? Benim iki tane torunum var, okuyor. Onlara da yardım ediyorum. Yani bir kilo et alamıyorum ben. O mağdur duruma düşürdü. Çok iyiydik, çok güzeldik ama şimdi ne güzellik kaldı ne iyilik kaldı. Sayın Erdoğan iyi düşünsün, bu olayları düzeltsin. Yani ben karşılaşsam kendi yüzüne de söylerim. Ben seksen yaşındayım. Onun annesi yerindeyim. Benim gibi binlerce insan var. Yazıktır bu insanlara. Günah ya.
Çözüm olarak neyi düşünüyorsunuz? Düzeltirse Erdoğan mı düzeltir diyorsunuz bu konu?
Vallahi düzeltebilirse o düzeltsin. Düzeltemiyorsa düzeltecek insanlara bıraksın. Artık yeter çektiğimiz. Yani ne yapacağız? Ne edeceğiz? Bilmiyorum onu da. Nereye gidelim? Ne yapalım? Daha başında otursak ayılarla bari ahbaplık dostluk etsen. Ayılar getirsin balları, biz yiyelim madem öyle. Başka çare yok.
Bugünkü ekonomi, bugünkü şartlar önümüzdeki seçimlerde sizin oyunuzu ne yönde etkiler?
Çok yönlü etkiler. Vallahi etkiler de etkiler. E, kim kazanacağını ben biliyorum.
Kazanır.
Anlıyorum ben, anlıyorum. Ama kesinlikle ben A K P'liyim ama kesinlikle bu şartlar altında oy vermeyeceğim ve vermiyorum. O kadar basit. Çünkü katarak ameliyatı olacağım, doktor bulamıyorum. Nedir benim bulamadığım doktor? on sekiz yirmi bin, yirmi iki bin gözüm için para istiyorlar. Böyle bir şey var mı? Var mı böyle bir şey? Nereye geldik? Ne oluyoruz? Kimlerle muhatap olacağız? Ne yapacağız? Bilmiyorum. Şaşırdık kaldık. Aptallaştık yani.
Standart dedim ya, standart devam ediyor. Aynı şekilde zamdan zamlar geldi. Hükümet zammını yaptı, maaşlara zammını yaptı. Pek fark etmedi.
Şu an etkilenmediniz öyle mi?
Hayır.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Şu anda Ankara'yı baz alırsak bir ev kirası üç bin beş yüz lira, dört bin lira arası.
Kendi evimde oturuyorum, kira vermiyorum.
Kirada oturanlar ne yapacak?
Onu bilemem. Kendileri düşünsün.
Tabii ki alım gücümüz düştü, bunu bilmeyen yoktur. Türkiye'nin gündeminde olan bir şey ve hissetmeyen de yoktur, bilmeyen de yoktur. Yüzde altmış yetmiş oranında şeyimiz düştü.
Bu düşüşün sebebi ne sizce?
Ekonomik durumlar, enflasyonun artış oranı.
Peki nasıl düze çıkar sizce?
Gelir, gelir, gelirlerimizde o, o nispette bir artış olmadığından dolayı, giderlerde de enflasyondan dolayı yükseldiğinden dolayı alış, alım gücümüz düşmüş oluyor.
Bugünün Türkiye'sini Ne kadarlık bir gelir, geliriniz olursa rahat bir hayat yaşarsınız?
Bu aile bazında nüfusa göre değişir tabii.
dört kişilik bir aile bazında konuşmak gerekirse.
Bir aile bazında otuz bini düşmemesi lazım. Doğrusu da budur.
Yani elli liraya aldığımız şey şu an iki yüz lira, öyle söyleyeyim. yüzde dört yüz oranında bir fiyatlarda artış var. Birçok şeyde hani olmayan da var ama te, e, nadiren, ama çok düştü.
Peki bu düşüşün sebebi ne sizce?
Enflasyon.
Enflasyonun sebebi ne?
<laughs> Yorum yok. Bir kesime aktarılan yüksek miktarda paralar olabilir. Müteahhitlere hani çok meşhur. Yani üretime dayalı bir ekonomi olmaması, sürekli borcu borçla idare eden bir devlet olmamız gibi birçok şey.
Bugünkü ekonomi sizi seçimlerde oyunuzu ne yönde etkiler?
E, tabii ki ülkeyi böyle idare eden hiç kimse istemiyoruz. Daha e, iyi bir yaşam için daha farklı olacak tercihlerimiz. Özellikle e, yaşam standartını yukarı çekecek e, söylemleri olan, hatta e, vaatleri değil de böyle artık e, yapacağına garanti gözle baktığımız parti neresiyse orası. Demokrat e, çizgi, daha çağdaş çizgi, öyle söyleyeyim. Biraz da çağdaşlık, sadece para değil.
Var mı öyle birisi şu an Türkiye'de aday olarak görmek istediğiniz?
E, Halk Partisi e, ve hani sol partiler.
Son bir seneyi düşündüğünüzde alım gücünüz ne yönde etkilendi? Düştü mü, arttı mı?
Düştü. Evet.
Düşüşün sebebi ne sizce?
Ne diyeyim şimdi bilemedim. Yani başımızdakiler diyor herkes. Ne diyebilirim yani?
Siz ne diyorsunuz?
Bence de biraz öyle.
Günün ekonomisi sizin seçimlerde oyunuzu ne yönde etkiler?
Çok etkileyecek. Herkesinkini nasıl etkileyecekse bizimkini de öyle etkileyecek.
Son bir seneyi baz aldığınızda sizin alım gücünüz ne yönde etkilendi? Düştü mü, arttı mı?
Sen ne yönde etkilendin?
Soru soruyoruz.
Yani alım gücü düştü tabii, sen farkında değil misin? Yani inanılmaz, hele emeklinin alım gücü hiç yok. Ama maalesef hala yabancı yabancı kelimelerle ekonomiyi bize anlatıyorlar.
Peki çözümü neyde buluyorsunuz? Nasıl düzelir?
yirmi senede yapamadın, on bir hemen yapacak hali yok. Çözümü ben ortaya koyuyorum işte, sen hesapla. yirmi senede yapamamış. Bundan sonra mı yapacaklar?
Kim yapar?
Yapacak adam var. Bırakan bıraksın bakalım bir.
Vallahi herkesin bildiği gibi memlekette sıkı bir enflasyon var. Maalesef alım gücümüz düştü. Baştakiler, idare edenler arada bir takım kesimlere zammam yapıyorlar ama bunlar maalesef e, durumu kurtarmıyor. Niye kurtarmıyor? Çünkü parasal işlevleri olan kurumlar, ticarethaneler, bilumum yani maliye ile ilgili şeylerde, yerlerde hesapsız kitap para artışları var, şey artışı, fiyat artışları var. Bunlar iyi denetlenemiyor da. Tabii bizim gibi böyle dışarıdan <laughs> gazel okumak da biraz kolay. Aslında bu işlerin Bir, bir özellikle içinde olsa insanlar ne kadar başarılı olur, o da bir tartışma konusu. İnşallah iyi olur diyelim ama e, pek ümit vaat etmiyor e, mali durumlar.
Siz e, halk olarak çözümü neyde buluyorsunuz? Nasıl düzelir bu durum?
Valla bu durumun düzelmesi dünyaca kabul edilmiş iktisadi bir takım kurallar var. Evvela bunlara uymakla düzelir. Bak ben üç kuruş param vardı, şimdi biraz evvel bankaya yatırdım. Arada gittik pazarlık ediyoruz. Efendim bir aylığa kaç para verdin? Genel müdürlüğe soruyor, bilmem ne yapıyor. Bu kurallara uyulmadıkça, nasıl diyeyim, hayali iktisadi efendim çözümler geliştirmeye çalıştıkça bu işler düzelmez.
Ki bugünün e, ekonomisi sizin seçimlerde oyunuzu ne yönde etkiler?
Ha, oyumuzu tabii menfi yönde etkileyecek. Ne yapacağız? Baştaki çok bilen, geçinen gruba oy vermeyeceğiz. Türkçesi bu. Ne yapacağız? Söylemleriyle hakikaten umut vaat eden kesimleri biraz daha dinleyip, çünkü seçimlere az zaman da olsa bir miktar zaman var. Ona göre e, hareket etmeye çalışacağız. Ama yani A K P bizden oy alamayacak, benden alamayacak şahsen.
Peki söylemleriyle umut veren bir lider var mı şu anda?
Vallahi var ama piyasa o kadar karışık ki. Hani tabirimi mazur görün, biraz piyasa bu işin piyasası olmadı ama maalesef siyaset Türkiye'de epey bir zamandır piyasa işlerine. Ne demek bu? Millet siyasete memleketi idare etmek, efendime söyleyeyim güzel şeyler yapmak falandan ziyade nereden acaba köşeyi dönebilirim, rahmetli Özal'ın deyimiyle köşeyi nereden dönerim, nasıl ne yaparım, bu işlerin içine girersem nerede e, bir takım avantajlar sağlarım falan davasına giriyor. Yani memleketi düşünen maalesef az. Ha, tenzih ediyorum, her partide e, iyi adamlar var, yok değil. Ama maalesef muhalefetin de şimdiki durumu, bak şimdiki diyorum özellikle, çünkü hala biraz karışık, pek ümit vaat etmiyor ama orada iyi insanlar var. Yani yok diyor altılı grubun içerisinde eğer bir takım şeyleri inatlaşarak değil de hakikaten kim iş yapacak, ne yapacak, nasıl, nasıl bir organizasyonla bu işi yaparız diye plan geliştirirlerse bu altılı grubun iyi olacağını düşünüyorum.
Valla ekonomik olarak pek fazla hani detaylı olarak bunları söyleyemem ama e, alım gücümüz bayağı bir e, düştü. Hani şöyle söyleyeyim, yani bugün aldığımız bir bir liralık çikolatayı bilene şu anda beş liraya alıyoruz. Yani bunu zaten siz de biliyorsunuz. İşsizlik zaten has, has safhada zaten. Yani memleket tamamen battı, batıyor yani.
Bu batışın sebebini neyde görüyorsunuz? Neden batıyor memleket?
Valla düzensizlik e, şimdi söylesek bizi biliyorsunuz hapse atarlar, bir şey olur. Yani o yüzden dolayı da pek fazla bir şey de söylemek istemiyoruz ama e, biraz da yönetimle ilgili bir sıkıntı var olarak biliyoruz yani. Biz halkın çevrenin dediğine göre yani yönetimle ilgili bir sıkıntının olduğunu söylüyoruz yani.
Bugünkü ekonomi sizin seçimlerde oyunuzu ne yönde etkiler?
Valla çok şey de etkiler. Yani şöyle etkiler. Mesela ben şu anda işsizim, iş arıyorum şu anda. Yani iş arayan bir insan olarak söylüyorum bunu. Alım gücümüzü yani işsiz olduğumdan dolayı etkiliyor.
Yani ben oyumu vereceğim e, şu andaki partiye değil de ama hangi parti olursa olsun yani vereceğim kesin yani. Ya şu andaki olan parti değil de hangi parti olursa olsun vereceğim yani. Sadece bu şekilde etkiler yani.
Size de soralım. Sizin alım gücünüz ne yönde etkilendi son bir senede?
Arkadaşımızın dediği gibi ya aynı yani anlatacak bir şey yok. Görüyorsunuz yani. Ya iyi yönetim yönetilmiyor yani ülke. Yani öyle yani. Ya fazla da konuşmak istemiyorum. Sonra sıkıntı oluyor.
Düze nasıl çıkarız?
Düzeni nasıl çıkarız? Yönetimin değişmesi lazım. Yani yirmi senedir yeter yani.
Değişir mi sizce?
Bu gidişle biraz zor.
Ha, alım gücü şu an aşırı derecede düşüşte. Eskiden hani yüz liraya bir BİM'e girdiğimizde dükkanın yarısını alabiliyorduk. Şimdi ise hiçbir şey alamıyoruz neredeyse. Ee, hatta yani hiçbir şey alamıyor. Aşırı derecede düştü yani.
Peki bu hayat pahalılığının sebebi ne sence?
Ee, tamamen enflasyonla alakalı zaten, o doların artmasıyla alakalı. Başka bir sebebi yok yani bunun.
Enflasyon yükselmesinin sebebi ne?
İşte onu ben bilemem.
Bilir.
Dış mihraplar.
Peki bugünün ekonomisi seni e, seçimlerde oyunu ne yönde etkiler?
Vallahi şimdi bir şey diyemiyorum. Şu anki iktidara bakıyorum. İktidarın karşısında hani bir aday da göremiyorum. Ama şu an iktidar da iyi bir gidişte değil. Aa, bilmiyorum. Şu an kime oy atacağım hakkında da çok kararsızım zaten.
Muhalefet güven vermiyor mu diyorsunuz?
Muhalefette sıfır güven. Güvenmiyorum yani.
Sıfırlandı. Görüyorsun piyasa allak bullak oldu. Anasını ağlattılar. Bir şey bıraktılar mı? Bir şey alamıyoruz ki. Yani verdiği maaşla aldığımız ürünler hepsi bir mi oldu? Bir ekmek dört lira beş lira oldu. Yani ben şimdi emekli bir memurum. beş milyara yakın maaş alıyorum. E benim gelirimin olabilmesi en az on iki on üç milyar maaş almam lazım. İki kişiyiz. Hesap et. dört beş kişi olsak yirmi milyar maaş almamız lazım ki ancak kurtaralım kendimizi. Allah yardımcımız olsun, yani sıkıntı çok.
Peki bu durum nasıl düzelir sizce?
Bu durum iktidarın gitmesinden değil. Başka çare yok. E, bu vatandaş eğer böyle devam ederse değişir. Yoksa gidip verirse değişmez. Canları cehenneme, kendileri bilir. Yani iyi bir iktidar olsaydı, iyi bir şey olsaydı kim kötülük düşünür? Herkes rahat rahat geçinirdi. Niye sıkıntı olsun? Niye derdimiz olsun? Hepimiz desteklerdik. Ama biri bir taraftan bitirmaları götürüyorsa ne yapacaksın?
Bir şey diyebilir miyim?
Söyle canım benim.
Ekonominin anasını siktiler.
Ah bak gitti. Canım benim. Sonsuz. Daha diyecek bir şeyim yok.
Tabii ki düştü, yerle bir oldu. <laughs>
Peki neden yerle bir oldu sizce?
Ev fiyatına bir şeyler alıyoruz. Enflasyon çok yüksek ve tuzu kuru insanların halkı çok e, anladığını sanmıyorum. Çok rahat yaşayanlar var. Onlar anladığını sanıyor, anlamıyor. Damdan düşeni getirecekler ki o anlasın. Şu anda düzelmez.
Ne zaman düzelir?
Vallahi enflasyonu düşürecek baba yiğit lazım. Çok göremiyorum.
Yok mu bir o yiğit?
<laughs> Göremiyorum yani, çok yok.
Düştü. E, maddi, manevi her şeyden. Ortalık zam.
Peki nasıl düzelir?
Bilmem. Büyüklerimiz daha iyi bilir onu. Onlar biraz daha akıllı ya. Onlar daha iyi bilir.
Bugünün şartları sizi seçimlerde oyunuzu etkiler mi?
Bilmiyorum abi. Bunu millet bilir artık. Kim gelirse gelsin de vicdanlı, insaflı birisi gelsin.
Hangisi İslamlıysa vatana millete sahip çıkacak o gelsin. Özellikle bu insanları düşünecek vatandaşlar gelsin. Ben o kadar derim.
Düştü, evet. Çok zorlanıyoruz. Bugün aldığımızı yarın alamıyoruz. Her şey çok pahalı, hayat pahalı. Emekliler için daha zor hayat.
Peki bu hayat pahalılığının sebebi ne sizce?
Vallahi bu hayat pahalılığının sebebini sormak lazım birilerine. Ben yapmadım.
Kim yaptı?
Vallahi onu geçelim. Herkes biliyor, siz de biliyorsunuz.
Peki bugünün ekonomisi sizin e, seçimlerde oyunuzu ne yönde etkiler?
Tabii ki çok etkileyecektir. Ben de yarınımı düşünmek zorundayım. Yani bir ekmek olmuş kaç lira? Bir, bir kalıp peynir, yarım kilo peynir kaç lira biliyor musun? Yüz küsür lira. Hadi ben imkanlarımı zorluyorum, alıyorum ama bir de fakirleri düşünmek lazım.
Düzeltebileceğini düşündüğünüz birisi var mı bu durumu?
Her yiğidin gönlünde bir aslan yatar. <laughs>
Sizin aslanınız kim o zaman öyle sor.
Aslanım dursun.
Dursun mu?
<laughs> Evet.
Ya bence düştü abi ya. Ülke alım gücü yani herkes evine istediği kadar ekmek götüremiyor yani.
Peki bu düşüşün sebebi ne sence?
Bence yönetimsel problemler var, evet. Güzelim seneye seçimde de yani seneye seçimde olur değiş.
Ya şimdi e, ister istemez herkesin gücü düştüğü gibi bizimki de düşüyor tabii. Geçen sene, ondan önceki senelerde e, otuz liraya otuz iki liraya aldığımız zeytinyağı şimdi yüz yetmiş lira. Anlamadığım şey e, zeytinyağının fabrikası bizde, tenekesi bizde, ay çekirdeği bizde. Niye bu kadar zamlandı? Ya bilmiyorum, yani gene bizim Allah'a şükürler olsun iyi kötü bir işimiz gücümüz var. Olmayanlar ne yapsın? Evi kira olanlar ne yapsın?
Bu hayat pahalılığının sebebi ne olabilir?
Bizleriz.
Nasıl bizleriz?
Nasıl bizleriz? Tabii. Bize koyun çok. Onun için de Rusya'dan, Ukrayna'dan bir sürü saman ithal ediyoruz. O koyunlara verebilmek için işte. O koyunlar olduğu için daha bize bunlar hepsi müstahak. Ha ne oluyor? Bu işi burada kurunun yanında yaş da yanıyor. Orası ayrı bir şey ama.
Bugünün ekonomisi sizin seçimlerde oyunuzu ne yönde etkiler?
AK Parti'ye vereceğim. AK Parti'ye. Daha iyi halletsin diye AK Parti'ye vereceğim. Çünkü bu millet hak ediyor bunu. Hiç ya değil mi? Bugün her şey değişirken bir adam yirmi yıldır başımızda daha ne bekliyor ki? Adam gelmiş yetmiş seksen yaşına. Gençlere verin veya bir hani parti illakine gözetme, bayan gelsin. Belki bayan daha iyi yönetecek. Vallahi bilmiyorum kardeş ya. Bu biliyorsun e, Türkiye genelinde evsiz, elektriksiz yerlere buzdolapları, çamaşır makineleri gitti. Binalarda doğalgaz var, onlara kömür yardıma gitti. Hepsinden gidiyor. Hepsi oluyor ki. Makarna için oyunu satanlar oldu. Gene satar, gene satar. Ha bana sorsanız, bana sorsanız satar mısın? Ben bunun geleceğini satmış olurum o zaman. Çocuğumun geleceğini satmış olurum. Herkes çocuğu varsa çocuğunu düşünsün, ona göre hareket etsin.
Geçen seneden e, bu seneye de elbette ki alım gücü düştü. Bana göre alım gücünün düşmesi enflasyon nedeniyle düşmüştür. Ve bu bakımdan örneğin geçen sene elmanın kilosu beş lirayken bu sene biz onu on beş liraya alıyoruz. Örneğin salatalığın kilosu dört lirayken şu anda yirmi T L.
Bana göre bir vatandaş olarak söylüyorum, alım gücümüz düştü. Yüksek enflasyonun bana göre sebebi şu andaki iktidarda olan hükümetin yanlış e, politikasından dolayı oluyor. İşte efendim kur korumalı olayını getirmesi, Merkez Bankası'nın sürekli takviye edip de doları kullanmaya çalışması. E, e, bu neden bu nedenler e, şey yapıyor, e, tetikliyor bu gibi şeyleri, konuyu, bu konuyu tetikliyor. Çözümü her şeyden önce bir kere bir ülke öncelikle üret şey yapmalı, üretimi artıracak e, tedbirler almalı. Örneğin birçok fabrikalar açılmalı. Bir fabrika açıldığı takdirde ister istemez üretim çoğalacaktır. Üretim çoğaldığı zaman dışarıya rahatlıkla ihraç edebiliriz ve ülkeye sıcak para girişi de sağlanır. Ve üreten bir ülke elbette ki e, e, parası da değer kazanacaktır ve diğer ülkeler nezdinde daha itibarlı bir ülke görünecektir.
Peki bugünün ekonomisi sizin seçimlerde, önümüzdeki seçimlerde oyunuzu ne yönde etkiler?
Oyunu, şu andaki iktidarın oyunu çok büyük bir şekilde etkiler. Neden? Her şeyden önce insanlar kendi cebine bakar. Ben refah bir hayat yaşayabiliyor muyum? Ben çocuğumun ihtiyacını karşılayabiliyor muyum? Çocuğumun eğitimini e, karşılayabiliyor muyum? Düşüncesi içinde hareket ederler. Mesela rahmetli Süleyman Demirel'in bir sözü vardır. Der ki, ne zaman ki vatandaş mutfakta tenceresi takırdatmaya, takırdaramaya başlarsa hiçbir iktidar ayakta kalamaz diyor. Kalamaz diyor. Bundan dolayı şu anda onların, şu andaki iktidarın en büyük kaybı ekonomik sistemi düzene sokmadıkça, halka gereken refahı sağlamadıkça işi zor ve bu sorunlara ciddi bir şekilde el atmadıkça bu sorunlar bir türlü bu şekilde çözülemez. Onun için başta üretim, üretim, üretim bana göre.